Saatlerimiz on yediyi gösteriyor. Spor gündemi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu koronavirüs salgını sebebiyle ertelenen liglerin en erken Haziran ayı başında oynanabileceğini açıkladı. Sürecin Mayıs ayının ilk haftasında yeniden değerlendirileceği vurgulandı. Türkiye Futbol Federasyonu koronavirüs salgını sebebiyle ertelenen liglerin durumu ile ilgili açıklama yayımladı. Açıklamada tüm çabalarının Gençlik ve Spor Bakanlığımızın koordinasyonunda, Bilim Kurulumuzun tavsiyeleri doğrultusunda insan hayatı önceliğinden taviz vermeden UEFA ile de ortak hareket ederek liglerimizde iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını sağlamak olduğu belirtildi. U E F A'nın elli beş üye ülke federasyonu ile yaptığı son toplantıdaki tavsiyesi ve beklentisinin de bu yönde olduğu vurgulanırken, U E F A Başkanı Alexander Čeferin, Avrupa Kulüpler Birliği Başkanı Andrea Agnelli ve Avrupa Ligler Birliği Başkanı Lars Christer Olsson imzalı ortak mektupta da ne kadar gecikme olursa olsun sezonun tamamlanmasının önemi ve önceliğinin altının çizildiği ifade edildi. Liglerle ilgili süreç, devletimizin kararları, Bilim Kurulu'nun tavsiye raporları, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın koordinasyonuyla U E F A'nın da görüşleri doğrultusunda Mayıs ayının ilk haftasında T F F Yönetim Kurulu tarafından yeniden değerlendirilecektir. Bu durumda takımlarımızın hazırlık süreci de göz önünde bulundurulduğunda liglerimiz en erken Haziran ayı başında oynanabilecektir. Federasyonumuzun gelişmelere göre yukarıda belirtilen tüm şartlara uygun olarak on alternatifli senaryosu, planı ve programı da hazırdır. Evet, stüdyomuzda da spor yorumcusu Serdar Sarıdağ var. Gündemi konuşmayı sürdürelim. E, tam bu noktada kalmıştık. İlk saat diliminde detaylandırdık. Genişçe ekranlarını yeni açanlar için üzerinden bir gidelim. T F F'nin açıklamalarını konuşalım kısaca.
Evet, o Haziran'ın ilk haftası en erken. Ee, yani onun dışında başka senaryoları var mı? Var.
Hı hı.
dokuz tane daha senaryo var onun dışında. Toplamda on. İnşallah ilk senaryo gerçek olur. A planı devreye girer. Çünkü hakikaten futbolu çok özledik. Ee, seyircisiz de olursa oynatacaklar gibi gözüküyor. Çünkü bütün kulüpler e, öyle veya böyle o testleri yaptırdı.
Hı hı.
E, basın açık olur mu bilmiyorum. Belki basın tribünde bile gazeteciler olmayabilir. Çünkü bir maça nereden baksanız o Fatih Terim'in son maçtan sonra yaptığı basın toplantısında işte sekiz yüz elli tane akreditasyon varmış.
Hı hı.
Tabii hepsi gelmedi onların ama sonuç itibariyle altı yüzden fazla gazeteci vardı orada. Dolayısıyla e, basın e, mensupları gelir mi gelmez bilmiyorum ama foto muhabirleri olur. Oradaki sayıyı da mümkün olabildiği kadar azaltmak lazım. Çünkü güvenliği var, o su var, bu su var. Çok yakın temas olmaması lazım bundan sonra. Eğer seyircisiz oynanacaksa, ama bir şekilde oynanacak gibi geliyor bana.
Evet.
E, artık fiziksel durumlarını ben diyordum ki fiziksel açıdan lig bitti. Çünkü bu oyuncuları eski haline kısa sürede getiremezsiniz. Fakat o da önemli. Bülent Hoca'nın da dediği gibi burada önemli olan nokta ne? Psikolojik tarafı da işin. E,
Bir de işin tabii gidişatı, hani virüsün e, ne hızla yok olacağı veya işler daha mı kötüye gidecek, Allah korusun.
e zaten şu seviyede olsa oynatılmaz.
Yani o detayla ilgili de zaten planlarının, programlarının olduğunu söylediler.
Şu şu seviyede olsa zaten olmaz gibi gözüküyor.
on farklı senaryodan bahsedildi. Evet. Tabii bir de şey düşüncesi var ya, yaz aylarının gelmesiyle beraber azalacak, yok olacak, trendine girecek gibi bir inanış da var aslında.
Evet. Ama başka sıcak iklimlerde, mesela gezegenin diğer tarafındaki sıcak iklimlerde virüs yaşıyor.
Kanıtlanmamış olsa da yaşıyor.
Orada e, onu hiç beklemenin anlamı yok. Zaten bilim adamları e, aşı geliştirme, ilaç geliştirme, efendim iyileşmiş hastalardan örnek alma gibi e, konularda hızla ilerliyor.
Bu kesin böyle demiyorlar.
E, bu konuda çalışmalar var. E, ben birincisi burada seviye, yani şu anki seviyeyi daha da aşağı inmesi, e, belki de bu daha sıklaşan e, önlemlerin arkasından bir hafta sonra düşüş yaşayabiliriz. Bu çok önemli. Eğer o yaşanırsa bu konuda yani toplum disiplini açısından önemli bir gelişme.
Aslında bunun söylenme sebebi de çıkış noktası şu olmuş. Yani uzmanlar böyle söylüyor. Ee, geçmişteki virüslerde hep bu trende girmiş. Havaların ısınmasıyla beraber yok olma trendi.
Uzmanların söylediğine göre konuşuyoruz yani.
Ama şu anda bambaşka bir şeyle karşı karşıyayız tabii. Federasyonun da farklı senaryolara karşı programlarının olduğunu söylüyor.
Şöyle bir şey, e, çok çok kısa söylüyorum. Şöyle bir şey söylüyorlar.
Tabii, buyur.
Yani her programda açtığınız zaman koronavirüs hakkında konuşuyorlar falan. Koronavirüs hakkında herkesin konuşmaya hakkı var. Çünkü bir salgın içerisinde ama koronavirüs hakkında iddialı konuşmaları bilim adamları yapacak tabii ki.
Hı hı. Evet.
Yani bu böyle olacak, şöyle olacak gibi değil.
Kesinlikle.
Bilim adamlarının konuşmalarına bakarak zaten bazı yorumlar yapabiliyoruz. Ee, şu anki seviyede zaten oynatılması sorun zor. Yalnız bir umudum var. Demek ki böyle bir planlama yapılmışsa, Haziran'ı gözüne kestirmişse, bu işin içerisinde devlet aklı, Spor Bakanlığı ve federasyon varsa e, gelişmelerin o yöne doğru gideceği konusunda demek ki onlar da umutlular.
Aynen öyle.
Bu açıdan da bakmak lazım.
Peki. Konuşacağız yine seninle. Bir de e, işin ekonomik boyutunu konuşalım istedik.
Evet.
Tera Yatırım Araştırma Ekonomisti Enver Erkan karşımızda yayınımızda. Enver, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Çiğdem, hoş bulduk.
Seninle hep sabah saatlerine buluşmaya alışkınız. İşin ekonomik yönünü, hisse senetlerini konuşuruz.
Evet.
Bir kez daha karşımızdasın. Spor endeksi, e, ilk istersen önce oradan başlayalım. Sonrasında bu alınan kararların orta uzun vadede ekonomik etkilerini de soracağım sana. Bu hafta nasıl gidiyor e, gidişat? yüzde ikilik bir artı görüyorum. İki hisse eksi de iki hisse de artıda. Onun detaylarını bize verir misin?
Genel anlamda karışık gidiyor e, Çiğdem. E, çünkü e, hareketler çok volatil. Zaten genel piyasanın görüntüsü de aslında Bu riskten kaçıştan dolayı, virüsten kaynaklı olarak şu anda oldukça oynak ve değişken bir görüntü sergiliyor. Ve genel anlamda hisse senetlerindeki bu negatif durum diyelim spor hisselerine de yansımış durumda ki zaten spor endüstrisinin de bu virüs salgınından en çok etkilenen endüstrilerden biri olması da tabii bunu bir anlamda da doğal bir hale getirmiş durumda. E, tabii bundan önceki süreçte de hisse senetleri tarafında çok hızlı hareketler gördük. Özellikle bir süre çok hızlı, sert bir şekilde değerlendi spor hisse senetleri ki normalde eksi öz sermayeye sahip olan e, kulüplerin e, hisseleri de bu anlamda gerçek e, değerden çok uzaklaşan bir görüntü sergiledi. O yüzden düzeltmesi de tabii çok sert bir şekilde gerçekleşti. E, bu noktada tabii e, şu an e, yatırımcının yaklaşımı hisse senedine olumlu değil e, genel itibariyle. E, zaten e, spor e, tarafında, yani sporun durması virüs salgınından dolayı ve bunun da elbette e, bazı maddi geri dönüşleri olacağı, kulüpleri zor durumda bırakacağı beklentileri e, bu noktada yatırımcının e, spor hisse senetlerine de e, bu açıdan bakıldığı zaman e, açıkçası çok da olumlu yaklaşacağı bir ortamı şu anda beraberinde getirmiyor.
Evet.
Bu yüzden kısa süreli yükselişler olsa bile bunlar e, güven veren e, piyasa hareketleri olmayacaktır diye düşünüyorum Çiğdem.
Hı hı. Yani bir belirsizlik söz konusu bu noktada, volatilitenin de devam ettiğini söylüyorsun. Ee, biraz kararları da konuşalım. İptal edilen ligler tabii kulüpleri de bir noktada e, çok fazla zora sokuyor. Birçok kulüp de ödeme güçlüğü içerisinde. İşte Haziran'dan önce açıklamay- başlamayacağı açıklandı federasyon tarafından liglerin. Senin öngörün ne? Ekonomik anlamda etkileri orta uzun vadede ne olur bu kararın?
Tabii şimdi e, kulüpler ödeme güçlüğü yaşıyorlar. E, tabii hali hazırda dağ gibi bir borç yükü söz konusu. E, bunun üzerine tabii gelirlerden de yoksun olma durumu e, ve önünüzde de duran dağ gibi kontratlar var. E, bu noktada elbette e, işin e, bu kısmı çok tartışmalı bir boyut e, beraberinde getiriyor. Çünkü e, bir defa zaten e, gelir getirecek işler şu anda ortada yok. Yani şu an sanayide nasıl faaliyet yoksa benzer şekilde sporda da faaliyet yok. Sporda faaliyetin olmaması yayın gelirinin olmaması demek, Avrupa Kupası gelirinin olmaması demek veya başarı priminin olmaması demek veya maç günlerinde yaratılan o ekonomiden yoksun olmak demek. E, insanlar zaten dışarı çıkmıyorsa spor da bir anlamda bir e, açıkçası hizmet endüstrisi olarak e, düşünülebilir. Bu zaten e, hizmet sektöründeki işi bıçak gibi kesmiş bir durumda. E, şimdi bu noktada elbette bazı belirsizlikler söz konusu. Yani futbola ne zaman döneceğimiz belli değil. UEFA diyor ki bir şekilde bu sezon bitirilsin. Ama şu ortamda mesela İspanya'da veya İtalya'da futbol oynamak bu sene içerisinde ne kadar mümkün olabilir ve ne zaman mümkün hale gelebilir? Bunun çok önemli bir belirsizliği var. Yani şu anda beş büyük ligdeki durum belirsizken hani bizim bunun çok e, dışında olabilmemiz, yani pozitif bir şekilde ayrışabilmemiz çok mümkün bir durumu beraberinde getirmiyor. Avrupa Kupalarının ne zaman oynanacağı belirsiz. Son on altı turunda takılındı, kalındı. Haziran'da eğer maçlar başlayacaksa yani bunlar e, ne ara, nasıl bir takvime sıkıştırılacak? Bunlar çok önemli soru işaretleri. Ve tabii aynı zamanda virüs krizinin sanılandan uzun sürme ihtimali de var. Şimdi uzmanlar tabii ki söyleniyor. Aşı tedavi çalışmaları sürüyor. Havaların ısınmasıyla beraber yayılma hızı kesilecek. Ee, daha işte o ölüm vaka eğrisi biraz daha yataylaşacak, basıklaşacak. Bu beklentiler var ama bunlar da tabii ki belirsizlik yaratıyor. E tabii ekonomi, ekonomilerin en sevmediği durumda belirsizliktir.
Evet.
E, bu noktada e, kulüpler tabii ki ciddi anlamda zorlanacaklar ve
Peki.